Merhaba arkadaşlar, ben Salih, Üniseç'e hoş geldiniz. Bugün size bölüm tanıtımlarımızın devamını gerçekleştireceğiz. Büyüyünce ne olacaksınız? Hepiniz küçükken bu sorunun cevabına astronot dediniz. Bugün astronotları değil ama gastronomistleri tanıtacağız. Gastronomi ve mutfak sanatları nedir? Şimdi gastronomi bölümü özellikle benim ve midemin merakla beklediği bölümlerden birisidir. Bu bölümü ne zaman ismini duysam direkt karnım acıkır. Öncelikle dedik ki Wiki'de diye soralım. Bakalım Wikipedia'da bununla ilgili nasıl bir bilgi var? Hani gastronomi kelimesi nereden geliyor? E, Fransız bir yazar varmış Joseph diye. bin sekiz yüz bir yılında kullanmış ve gastro Yunanca'da mide anlamına geliyor. Nomos da kanun anlamına geliyor. Bunun ikisini böyle birleştirip çorba etmiş bu adam ve mide kanunu anlamına gelen gastronomi kelimesini böylelikle icat etmiş diyebiliriz. Gastronomi kültür ve yemek arasındaki ilişkiyi inceleyen bir disiplindir. Yenilebilir tüm maddelerin, yani tam benlik oluyor bu. Sağlıklı olup olmasını, olmamasına hiç önem vermiyor gastronomi. Yenilebiliyorsa ve hijyenikse, sadece hijyen anlamı önemlidir. Hijyenikse tamamdır, sıkıntı yok. O yemeğin yapılışından hazırlanışına, masaya konuluşuna kadar her şey gastronomi disiplininin içine giriyor. Gastronomi bölümü üniversitelerin Güzel Sanatlar Fakültesi ve Turizm Otelcilik Fakültelerinde bulunmaktadır. T S bir ve Y G S dört puan türünden alıyor. yedi binden bir buçuk milyona kadar gerileyen bir başarı sıralamasına sahip. Yani yedi bininci olan da gastronomi okuyabiliyor. bir buçuk milyon sıradaki adam da gastronomi okuyabiliyor diyebiliriz. Şimdi herkesin aklında çok büyük bir soru var. Gastronomiyi Y G S'den çıkan herkes yazmak ister. Çünkü Y G S'de elinde bir puan vardır. Abi gastronomi tutuyor, yazsam mı acaba? Maaşı iyi diyorlar, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Ve hepsinin aklında tek bir soru. E bu bölümü bitirince kaba tabirle aşçı mı oluyoruz? Vallahi kardeşim bu bölümü bitirince kaba tabirle de kibar tabirle de sadece aşçı olmuyorsun. Bu bölümü bitirince fotoğrafçı olabiliyorsun. Aşçı olabiliyorsun, şarap tadabiliyorsun, gurme olabiliyorsun. Yemekle ilgili aklına gelebilecek her şey olabiliyorsun. Bu da demek oluyor ki sen işin gerçek manada mutfağından yetişiyorsun. Gıda mühendisliği derslerine benzeyen derslerin bulunmaktadır. Bu bölümde e, yemek nasıl yapılır öğreniyorsun doğal olarak. Bunun işi içindeki bileşenleri öğreniyorsun. Tabak nasıl hazırlanır bunu öğreniyorsun. Yani salçalı makarnayı İsan, yani Fransız usulü, işte İspanyol usulü, işte Le Pierre falan nasıl yapılır bunu öğreniyorsun. O salçalı makarnayı sen öyle bir yapıyorsun ki adam gelip ona yüz dolar veriyor. Halbuki evde anan iki T L'ye yapıyor yani o.
Sen bu yemek nasıl güzel bir şekilde sunulur? Yemek fotoğrafçılığı yapabiliyorsun, menü hazırlıyorsun. Ondan sonra atıyorum bir müşteri yemekte zehirlendi. Yemeği yerken zehirlendi. Geri gelirse sen bu davanın avukatı oluyorsun diyebiliriz. Hani biraz mübalağa yapacak olursak. Bakıyorum şöyle ekstradan neler var diye. Hani iş alanı çok çok geniş bir bölüm zaten ama şöyle de bir şey var. Bir bölümün iş alanı genişse o bölüm risklidir. Çünkü garanti olarak yapacağın bir iş yoktur. Hani her şey olabilirsin ama şurada senin şunu düşünmen lazım. Ben bu bölümü okuyunca ne olabilirim? Ben bu bölümü okuduğumda neleri yapabilirim, neleri başarabilirim? Bunu düşünmen gereken bir bölüm. Şimdi yiyecek ve içecek yönetimi, yemek pişirme teknikleri teorik ve uygulamalı dersler olarak, olarak hazırlanmış. Bölümde eğitim dili İngilizce ama Fransızcayı da ek dil olarak zorunlu öğretiliyor size. Klasik yemek pişirme teknikleri, Fransız, Türk, Osmanlı, Akdeniz, Uzak Doğu mutfakları ve teknikleri. Şarapçılığa, şarapçılık nedir ya? <laughs> Sokakta şarapçı. <laughs> Şarapçılığa giriş gibi diğer pratik derslerin yanında öğrenciler sanat tarihi, dünya e, mutfak kültürü, yemek tarihi gibi teorik derslerle mutfak sanatı ve kültürünü, çok uzun cümle abi, ben okurken acıktım resmen. Hani böyle şeyler öğreniyorsunuz.
Ben sana menemen yaparım birazdan sonra.
<laughs> Eyvallah. Evet, uygulamalı ve teorik olarak inceliyorsunuz burada bu mutfakları. Yeme içmenin sanat olduğuna inanılan programda temel sanat eğitimi, resim, heykel gibi alanlarda da öğrencilere eğitim verilmektedir. Ee, bu şimdi okuduğum paragrafı e okul eğitim nokta com'dan aldık. Orayı kaynak olarak gösterelim. Şimdi ekstradan bunların dışında göreceğiniz derslerde işletmecilik derslerini görüyorsunuz. Hani ekonomi, muhasebe derslerini görüyorsunuz. Çünkü mutfak bunun bir girdisi çıktısı olacak. Yani o mutfaktaki her şeyi görüyorsun kardeşim. Gıda bilimi ve güvenliği görüyorsun. Yaratıcı yemek pişirme, şarap bilimi, yiyecek ve içecek servisi en önde gelen e, derslerden bir tanesidir. Gastronomi ve mutfak sanatları bölümü böyle bir şey. Umarım içinizden bu bölümü okuyup gelip bana sucuklu yumurta yapacak arkadaşlarımız çıkar.
Şey de var mesela, gemilerde çalışanlar da var. Biraz da onlardan bahset istersen.
Evet, e, yolculuk gemilerinde çalışabiliyorsunuz. Ben hani en çok buna takmıştım.
Evet.
Hatta gastronomi yazmayı da düşündüm. Allah belamı versin gibi düşündüm. Yalan değil. Hem sevdiğim bir bölümdü hem getirisi güzel bir bölümdü. Gemilerde, yolculuk gemilerinde aşçılık yapabiliyorsunuz, şef olabiliyorsunuz. Ve e, çok sağlam da paraları bulunmaktadır. Çünkü uluslararası e, gemilerde dolar üzerinden maaş alındığı için güzel bir getirisi olabilir.
üç bin dolarla otuz bin dolar arasında değişiyor. Ben sana öyle söyleyeyim.
Ya bu tarz bölümlerde hani maaşın sınırı yok.
Evet.
Ama alt sınırı da yok. bin lira maaşa gidip hani bir yerde de kafede de çalışabilirsin ama otuz bin dolar maaşla gidip gemilerde de çalışabilirsin. Bu tamamen sizin kendinizi geliştirmenize ve e, bu yönde yaptığınız atılımlara bağlı bir bölümdür. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü bizim gözümüzden böyle bir bölümdür. Üni seçmek için abone olmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşıp like atın.